One place, BlockTube.tv.
Pazartesi akşamı saatler 19'u biraz geçerken gün batımıyla birlikte piyasalarda da gelecek tartışmaları ısınıyor. Decrypt'te yer alan bir analizde 2026'ya giderken kripto sektörünün en büyük sınavlarından birinin piyasa yapısı düzenlemeleri olacağı vurgulanıyor. Habere göre Amerika Birleşik Devletleri'nde netleşmeyen yasal çerçeve, borsalar, stablecoin'ler ve token projeleri için belirsizlik yaratmaya devam ediyor. Eğer bu yapı netleşmezse sektörün inovasyon hızının yavaşlayabileceği konuşuluyor. Ancak aynı analiz doğru bir regülasyonun kurumsal parayı daha güçlü şekilde piyasaya çekebileceğinin de altını çiziyor. Bu noktada işin psikolojisi devreye giriyor. Blockchain dünyası aslında kuralsızlığı değil, netliği seviyor. Oyunun kuralları açık olduğunda tokenizasyon, gerçek dünya varlıkları ve altyapı projeleri daha sağlam adımlar atabiliyor. Yani mesele kripto kaybeder mi sorusundan çok hangi ülkeler bu yarışta öne geçer meselesine dönüşüyor. Peki sen nasıl bakıyorsun bu tabloya? Sence regülasyonlar kriptonun ruhunu mu boğar yoksa onu daha güçlü ve kalıcı mı hale getirir? Haberler böyle. Şimdi bu düşünceleri biraz arka plana alalım ve BlockTube.TV'nin ritmiyle akşam temposunu yükseltelim. Sıradaki parça dans pistini çağırıyor.